Merhaba arkadaşlar. Efsane El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle iki renk ipliğim var. Modelimi bunlarla örmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve de tığım 3 numara arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca zil işaretine de tıklarsanız yüklediğim tüm bildirimlerden haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapımına geçeyim. İpliklerimi şöyle alayım yan tarafa arkadaşlar. Öncelikle 25 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 25 tane zincirimi çektim. Tığıma doladım ipliğimi. Sayıyorum şöyle 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine giriyorum arkadaşlar buraya. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum tekrar. Arada bir boşluk bırakıp diğer zincirimin içine giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, diğer zincirimin içine giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, diğer zincirimin içine giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. Alt tarafta da bir tane zincir atlayıp diğer zincirimin içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. Evet, son sıramızı da yaptık. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi diğer ipliğe geçmek istiyorum.
Bu şekilde alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde aldım. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyorum. Evet. 3 tane çektik. Evet. Şimdi tekrar doluyorum. Şu birinci trabzanımın tepesine giriyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum. Doladım tekrar tığımı, ipimi. Sıradaki trabzanımın tepesine giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrar giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine giriyorum. Buraya bir trabzan yaptım. Bir zincir. Tekrar doladım. Hemen aynı yuvanın içine giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Doladım. Buraya giriyorum. Bir trabzan, bir zincir. Doladım tekrar. Aynı yuvanın içine giriyorum. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani bütün trabzanların içine giriyoruz. İkişer tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sıradaki trabzanıma girdim. Bir trabzan yaptım. Bir zincir. Aynı noktanın içerisine giriyorum. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Buraya da araya zincir çekmeden iki tane aynı noktanın içerisine trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi ben bu ipliğimi burada bırakıyorum. Tekrar başlangıç noktasına geliyorum arkadaşlar. İsterseniz de ipliğinizi kesip aynı noktadan çalışabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmak istedim. Şimdi yeşil rengime geçtim. 4 tane zincir çektim. Bu şekilde. Doladım. Şuradaki boşluğumun içine giriyorum arkadaşlar. V gibi olan yerin içine giriyorum. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar sıradaki Boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Diğer V'mizin içine giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Bütün gördüğüm V'lerin içine gireceğim arkadaşlar şimdi. Hepsinin içerisine birer tane trabzan yapıyorum. Ama aralarda da birer tane zincir çekeceğiz. Bir zincir, bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu sıramız bu şekilde devam etmekte. En sonunda da burada iki tane trabzan yapmıştık ya, onun arasına da giriyorum arkadaşlar. Bir tane de buraya trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Üçüncü sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi diğer sırama geçiyorum. Bu ipliğimi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok sıkı sıkılamadan bu şekilde gevşek bırakıp üst kısma geçiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Bakın. Diğer tarafını çevirdim. Doladım. Şu noktaya giriyorum trabzanımızla. Şuraya girip bir tane trabzan yapıyorum. Doladım. Tekrar sıradaki trabzanımın tepesine girip bir tane trabzan yaptım. Bir zincir doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, aynı noktanın içerisine. Tekrar bir tane daha, bir tane daha trabzan yaptım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bir trabzan yaptım, bir zincir çektim. Şimdi tekrar doluyorum. Şuradaki kenarda iki tane trabzan yapmıştık. O trabzanların arasına da giriyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer ipliğime geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Çok sıkılamadan şu şekilde üst kısma geçiyorum. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Şimdi bu kenara bir tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. Doladım. Tekrar trabzanımın tepesine giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine giriyorum. Bir trabzan yaptım. Bir zincir. Doladım, tekrar aynı noktaya giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine girdim. Bir trabzan yaptım. Araya bir zincir doladım. Aynı noktaya giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldik. Tekrardan şuradaki kenar zincirimize giriyorum. Trabzan yapıyorum. Bir tane. Tekrar doladım. Aynı noktaya giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani kenarlarda iki tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. Evet. Bunu burada bırakıyorum. Şimdi başlangıç noktasına tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet, zincirime girdim. Buraya 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Doladım. Tekrar sıradaki V'mizin, bakın. Yani sıradaki trabzanın üzerindeki şuraya giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum.
Bir zincir doladım. Tekrar boşluğumuza giriyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir zincir, bir trabzan olarak bu sıramızı bu şekilde bitirdik. Şimdi diğer ipliğimi alıyorum. Hemen şuradan alıyorum. Çok sık olmayacak şekilde burayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Çok sıkarsak kenarlar kasar. Güzel olmaz. Evet. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bir trabzan doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine giriyorum. Bir tane trabzan, araya bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktanın içerisine bir tane trabzan doladım. Bir trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı noktaya bir trabzan. Evet arkadaşlar, son sıraya geldik. Tekrar doladım. Sondaki zincirimin içine giriyorum. Buraya da iki tane aynı noktaya trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet. Modelim bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Ben biraz da ekran arkasında örüp geleyim arkadaşlar. Biraz daha örüp geldim. Modelim bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. İstediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün lif ipliğiyle çalışmak istedim. Siz farklı ipliklerle de çalışabilirsiniz. Ben modelimi çok beğendim ve de sizlere anlatmak istedim nasıl yapıldığını arkadaşlar. Evet. Bir de daha önceden ben şöyle daha kalın bir iplikle örmüştüm. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Kalın iplikle de bu şekilde oluyor. İncesiyle de bu şekilde oluyor arkadaşlar.
İstediğiniz örgü çeşidinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yelekler olur, kazaklar olur. İstediğiniz modeller yapabilirsiniz. Örgülerde kullanabilirsiniz. Tamamen size bağlı arkadaşlar. Ucu açık bir model arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Yapımı kolay. Çok da çabuk ilerliyor arkadaşlar. Ayrıca renk geçişleriyle de çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizler de yapıp denemek istersiniz arkadaşlar. Bir başka modelde, farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.